Arkadaşlar merhabalar, ben Seren Hoca. Bu videomda sizlere teklik, çiftlik ve ardışık sayılarla ilgili örnekler çözeceğim. Ee, şimdi ilk sorumuz arkadaşlar, A tek, B çift tam sayıdır. A ve B pozitif ise A üzeri B artı B üzeri A toplamı tektir demiş. Şimdi arkadaşlar bunlar pozitifler. O zaman üstlerinin bir önemi yok. Yani tek artı çiftten tek olacaktır. Doğrudur. A çarpı B tek çarpı çift artı üstünün bir önemi yok. Tek çift artı tekten tektir. Doğrudur. Üçüncüsünde tek artı çiftten tektir. Doğrudur. Dolayısıyla bir, iki ve üç bizim doğru cevabımızdır arkadaşlar. İkinci öncülümüz A çift B tek pozitif tam sayıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi daima çifttir? Şimdi arkadaşlar A çift B tek olacak. Ben A şıkkında iki bölü üç diyecek olursam bu tam sayı bile olmaz. Dolayısıyla daima çift değil. B faktöriyel, B yerine bir koyarsam bir faktöriyel birdir ve tektir, değildir. A üzeri B çift olduğu için bir önemi yok, çift artı. Ama bir üzeri eksi üç desen tek ve bu tek olur. Olmadı. D arkadaşlar A'ya, şimdi A'ya çift en küçük sayıyı yani sıfırı versem, B'ye tek en küçük pozitif tam sayıyı bile versem iki faktöriyelden iki geldi ve bu daima çifttir. Ama E seçeneğinde A çarpı B bölü iki arkadaşlar. Ben yine iki çarpı üç bölü iki diye yazarsam bu üç gelir ve bu da çift değildir. Doğru cevabımız Denizli seçeneği. Evet arkadaşlar, sıradaki örneğimiz üçüncü örnek. Üçüncü örneğimizde demiş ki A, B ve C pozitif tam sayıdır. A çarpı B artı iki bin on yedi eşittir iki A, bu tarafa atarsanız B artı C. Şimdi arkadaşlar ben eğer ki iki A'nın yanına B çarpı B artı C'yi atarsam zaten iki A çift sayıdır. Çiftle hangi tam sayıyı çarparsanız çarpın bu sonuç çifttir. E burası da tektir. O halde arkadaşlar A çarpı B tek olmak zorunda. A çarpı B tekse A tek, B de tek olmak zorundadır. Bu da Denizli seçeneğidir diyoruz. Evet, sıradaki örneğimiz dördüncü örnek. Dördüncü örneğimizde demiş ki üç x eksi yedi çift bir tam sayı olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar üç x eksi yedi çiftse Eksi yedi tektir. Dolayısıyla üç x'in de tek olması gerekir. Şimdi bana x'in tam sayı olduğunu söylememiş. Dolayısıyla üç x tek dediğimde ben buna bir verirsem x değerim bir bölü üç olabilir. Yani benim x'li olan seçeneğim daima tam sayı bile değildir. Direkt onları eliyorum. Tek seçeneğim zaten bu kalıyor. üç x dediğim tek, seksen çift ve daima tek olan seçeneğim Ceyhan seçeneğidir arkadaşlarım. Evet, sıra beşinci örneğimizde. beşinci örneğimizde arkadaşlar şimdi demiş ki A, B ve C tam sayılar. A çiftse B ve C tektir. Yazalım. A çiftse B tek, C tek. A tekse B veya C'den en az biri tek. Yani B tekken C çift olabilir. B çiftken C tek olabilir. B tekken C tek olabilir. Şimdi arkadaşlar A çiftse B ve C tek. A tekse B tek, C çift, B çift, C tek, B tek, C tek ihtimallerim var. Bir de üçüncü de dedi ki B çift ise C çifttir. O zaman bu gitti arkadaşlar. Şimdi B tek, C çift ihtimali de olamaz. Çünkü B tekse C de tek. Bu da gitti. O halde arkadaşlar B tek ve C tek olmak zorunda. B ve D, C tek olduğunda da A çift olduğundan kesinlikle çift olan benim A sayımdır. Evet, sıradaki örneğimiz altıncı örnek. M küp artı yetmiş bir. Tek bir tam sayı olduğuna göre iki m artı yirmi üç tektir demiş. Şimdi arkadaşlar m küp artı yetmiş bir eşittir tek. yetmiş bir tek. O halde m küp dediğiniz ifade çift olmak zorunda. Ama m'e bir tam sayı demediği için arkadaşlar m tam sayı da olabilir, olmayabilir. Örneğin ben eğer ki buna iki dersem m küp kök iki olabilir. O yüzden daima doğrudur diye sormak zorunda ve iki m artı yirmi üç sorusu da e, senin teklik çiftlik araştırabileceğin bir yer değil. Çünkü m tam sayı olabilir de olmayabilir de. O yüzden bunun daimalığı yok. Ama burada m küplü bir ifade var. M küp dediğim şey kesinlikle çift. Çift artı çiftten bu kesinlikle çifttir. iki doğru. Üçüncü öncülüm üç m üzeri altı. Şimdi arkadaşlar bakın üçüncü öncülü şurada inceleyelim. üç m küpün karesi artı iki bin on sekiz diye iki bin on yedi faktöriyel diye incelenebilir. M küp dediğiniz arkadaşlar çift. Çiftin karesi çift. Yanında tek var. iki faktöriyelden sonraki tüm faktöriyeller çift. Çift artı çiftten çift. Yani daima çifttir. Bunu aldık arkadaşlar. O halde doğru cevabımız iki ve üç olarak karşımıza çıkacaktır. Evet, yedinci örneğimizde sıra. A pozitif bir tam sayı olmak üzere birinci öncülde demiş ki A kare artı A artı iki yüz otuz beş. Arkadaşlar A kare artı A'yı A çarpı A artı bir artı iki yüz otuz beşi de tek diye yazarsanız iki ardışık sayının biri tek biri çift olması gerektiğinden çarpımı kesinlikle çifttir. Yanında da tek sayıyla toplandığında kesinlikle tektir. Birinci öncülümü aldım. İkincisi yirmi üç üzeri A. Evet, burası tek. Ama A'nın tek mi çift mi olduğunu bilmediğim için A'ya eğer ki arkadaşlar tek verirseniz cevap çift. A'ya çift verirseniz cevap tek olur. O yüzden daima doğru olamaz arkadaşlar. A çarpı A artı bir. Dediğim gibi bunların birisi tek birisi çift olduğu için çarpımları her zaman için çifttir. Bu da daima doğrudur. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve üç olacaktır arkadaşlar. Sekizinci örneğimizde sıra A, B, C pozitif çift tam sayılardır. Hangileri daima çift diye soruyor. Birinci öncüle bak. iki, dört desen, C'ye de iki desen ne oldu arkadaşlar? üç oldu. Tek olduğuna göre daima çift değil. İkinci öncülüm A çarpı B çift. E artı bu da kesin çift. O zaman bu çifttir arkadaşlar. A çarpı B çarpı C bölü sekiz. iki, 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 sekiz. Ne oldu? bir oldu. bir nasıl sayı? Tek sayı. O zaman daima çift değil. Dördüncü öncülümüz A çarpı B bölü iki. Arkadaşlar burası bir kere A dediğin ikinin katı. B dediğin ikinin katı, paydada iki var. Paydadaki iki senin sadece bir tane iki çarpanını götürür. Dolayısıyla bu iki K bir K iki gelir ve iki çarpan olduğu için bu ifadem daima çifttir. Son öncülüm beşinci öncül. Burada da arkadaşlar aynı şekilde iki K bir, iki K iki, iki K üç bölü dört bile deseniz iki tane K bir, K iki, K üç. iki çarpanı olduğundan daima çifttir. O halde arkadaşlar üç tanesi daima çifttir diyeceğiz. Evet, sıra geldi dokuzuncu örneğimize. dokuzuncu örnekte demiş ki üçün katı olan ardışık beş tam sayının toplamı yetmiş beş ise bu sayılardan en büyük olanı ile en küçük olanının toplamı kaçtır? Şimdi üçün katı olan dediği için arkadaşlar üç K, üç K artı üç, üç K artı altı, üç K artı dokuz ve üç K artı on iki alıyorum. Bunların toplamı yetmiş beşmiş. Hemen gelin aralara artı koyalım. Eşittir yetmiş beş diyelim. üç, altı, dokuz, on iki, on beş K, Artı üç, dokuz, on sekiz, otuz eşittir yetmiş beş. on beş K kırk beş geldi. K değerim de üç geldi. Bana sorduğu en büyük olanı ile en küçük olanının toplamı. En büyüğü üç K artı on iki. En küçüğü üç K. Toplamı da altı K artı on ikidir. K yerine de üç yazarsanız altı çarpı üç artı on ikiden otuz gelecektir arkadaşlarım. Sıra onuncu örneğimizde. Ardışık üç pozitif tam sayının çarpımı toplamlarının yirmi bir katına eşit olduğuna göre bu sayıların en küçüğü kaçtır? Arkadaşlar A diyelim, A artı bir diyelim, A artı iki diyelim. Bunların çarpımı hemen çarptım arkadaşlar. Toplamlarının A artı A artı bir artı A artı ikinin yirmi bir katına eşit. A çarpı A artı bir çarpı A artı iki eşittir. üç A artı üç yani üç parantezinde A artı bir çarpı yirmi bir demek. A artı birleri sadeleştirdiğiniz zaman A çarpı A artı iki altmış üç demektir. Aralarında iki fark olan iki sayının çarpımı altmış üç ise bu sayılar yedi ve dokuzdur arkadaşlar. O halde benim A değerim yedi. Ben zaten en küçüğüne A demiştim. Doğru cevabımız yedidir diyeceğiz. Sıra on birinci örneğimizde bir artı iki artı üç eşittir altı. Bu benim birinci satırım. bir artı iki artı üç artı dört artı beş bu benim ikinci satırım. bir artı iki artı üç artı dört artı beş artı altı artı yedi bu da benim üçüncü satırım. Yukarıda verilen eşitliklerin onuncu satırının sonucu. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz üç çarpı dört bölü iki altıyı veriyor. Sonu beş. N çarpı n artı bir bölü iki yani beş çarpı altı bölü ikiden on beşi verdi. Sonu yedi. yedi çarpı sekiz bölü ikiden yine yirmi biri verdi. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan şey şudur. Benim değerlerim, bu arada bu yirmi sekiz. Benim değerlerim bu şu arkadaşlar. Ben diyeceğim ki şimdi benim dikkat ederseniz birinci satırım altı. İkinci satırım on beş. Birinci satırımın sol tarafının en büyük sayısı üç. İkinci satırımın beş. Üçüncü satırımın yedi. Yani ikişer ikişer artıyorlar. O zaman ben onuncu satıra geldiğimde arkadaşlar bakın alt üçe iki çarpı bir deyince son terim beş. iki deyince buraya son terim bu. Yani bunun bir eksiğini yazıyorum. Satır sayısının bir eksiğini ve benim sol tarafımın en büyük terimi ortaya çıkıyor. E o zaman onuncu satırsa ben buraya dokuz yazacağım. Yani K yerine on yazacağım. üç artı iki çarpı dokuzdan benim onuncu satırımın son elemanı şuradaki yirmi bir olmuş olacak. E arkadaşlar bu nedir? N N artı bir bölü ikidir. Yani arkadaşlar benim onuncu satırımın işleminin sonucu yirmi bir çarpı on birden iki yüz otuz bir olacaktır. Evet arkadaşlar, sıradaki soru on ikinci soru. M tam sayı olmak üzere iki m eksi üçten önce gelen en büyük iki çift tam sayı ile dört m artı birden sonra gelen en küçük iki pozitif tam sayının toplamı otuz bir olduğuna göre m kaçtır? Şimdi iki m eksi üçü bakın gelin bir düşünelim. Burası ne? Çift. Bu da tek, bu sayı tek. Bundan önce gelen çift sayı o zaman bu tekse bunun bir eksiğidir. Yani iki m eksi dörttür. Ondan önce gelen de iki m eksi altıdır. Bununla dört m artı birden sonra gelen en küçük iki tam sayı. Burada çiftlik teklik yok. Sonra gelen dediği için direkt dört m artı bire bir ekledik. dört m artı iki. Bir daha ekledik. dört m artı üç. Bunların hepsinin toplamı otuz birmiş. iki m, dört m, sekiz m, on iki m, eksi dört, eksi altı daha eksi on, eksi sekiz, eksi beş eşittir otuz bir. on iki m otuz altı, m dediğim üç gelmiş oldu. Benden de istediği m değeriydi. Cevabımız üçtür arkadaşlar. on üçüncü örneğimiz bir çarpı iki artı iki çarpı üç artı üç çarpı dört artı nokta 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 on dokuz çarpı yirmi eşittir t toplamında her terimin ikinci çarpanı bir arttırıldığında t toplamı ne kadar artar? Şimdi arkadaşlar her terimin ikinci çarpanı bu t bir olsun. bir çarpı üç artı iki çarpı dört artı üç çarpı beş artı nokta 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 on dokuz çarpı yirmi bir. Ne kadar artar ne demek? Ben T birden T'yi çıkarırsam ne kadar arttığını bulurum. İlk terimlere bakalım. üç eksi ikiden bir, sekiz eksi altıdan iki, on beş eksi on ikiden üç. O zaman arkadaşlar en son on dokuz çarpı yirmi bir eksi on dokuz çarpı yirmiden on dokuz. Ne kadar artar? birden on dokuza kadar olan sayıların toplamı on dokuz çarpı yirmi bölü ikidir. Bu da arkadaşlar yüz doksan sonucunu verir diyoruz. on dördüncü örneğimiz yedinin katı olan ardışık iki tek tam sayının toplamı yüz on iki olduğuna göre bu sayılardan küçük olanı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ilk sayınız yedi K. İkinci sayınızsa yedi K'ya tek dediyseniz yedi K artı yedi yazamazsınız. Çünkü tek artı tekten sayı çift olur. O yüzden yedi K artı on dört yazmalısınız ki tek artı çiftten ne gelsin? Tek gelsin. Yani benim ardışık bir sonraki sayım yedi K artı on dörttür. Bu ikisinin toplamı yüz on iki geldi. on dört K eşittir. on dördü bu tarafa atarsanız doksan sekiz. K değerimiz yedi geldi. Bu sayılardan küçük olanı soruyor. Küçük olanına yedi K demiştik. Dolayısıyla yedi çarpı yediden doğru cevabımız kırk dokuz gelecektir arkadaşlarım. Evet, sıradaki örneğimiz on beşinci örnek. Ardışık kırk bir tam sayının toplamı x olduğuna göre bu sayılardan en büyük olanın x cinsinden eşiti. Arkadaşlar biz ardışık sayılarda terim toplamını terim sayısına bölersek tam ortadaki terimi buluruz. Bakın şimdi kırk bir tane terim düşünün. yirmi tanesi solda, yirmi tanesi sağdadır. O zaman tam ortadaki terim benim x'imi kırk bire böldüğümdeki terimdir. Benden istediği en büyük olanın x cinsinden eşiti. E bir eklediğimde ilkini bulacağım. O zaman yirmi eklediğimde de en sonuncu olan yirminciyi bulurum. Yani en büyük olanın x cinsinden eşiti x bölü kırk bir artı yirmi olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Evet, videomuzun son sorusu. Ardışık kırk tane çift doğal sayının tam sayının toplamı iki yüz olduğuna göre bu sayılardan en küçüğü kaçtır? Şimdi arkadaşlar kırk tane olduğuna göre yirmi tanesi burada, yirmi tanesi burada. Tam ortadaki de senin tek sayın olarak gelecek. iki yüzü kırka böldüğümde gerçekten bu sayı beştir. Bu aradaki sayı beş ise arkadaşlar bunun bir eksiği buradaki yani dörttür. E benim yirminci sayım dört ise ben bundan önce on dokuz tane sayı gideceğim. Çift olduklarında ikişer ikişer küçülerek gideceğim. Yani ben dörtten on dokuz tane iki çıkaracağım. Dolayısıyla dört eksi otuz sekizden benden istediği cevap eksi otuz dört olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Kendinize dikkat edin. Matematikle kalın.